Herkese merhaba gençlik. Evet, yeni update'ten sonra eski bir yöntemin tekrar olduğunu size göstereceğim. O da arkadaşa araba, helikopter tarzı bir şeyleri nasıl alıp vereceğinizin bir yöntemi. Yöntemimiz gene önceden de vardı ama yenisini bir size update'ten sonra çekimini yapacağım. O da arkadaşlar Arena War'da garaj kapısının önünde olan yöntem. Şimdi bu yöntemimiz için neler lazım onlardan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi şöyle arkamda bir Arena War'ınız olması lazım. M O C'niz, bir de tabii ki arkadaşınız. Şimdi burada arkadaşımız ne yapıyor? Direktmen arkadaşımız Titan görevi açıyor. Onu hemen şöyle göstereyim bilmeyenler için. Options'a basıyorsunuz. Online, Online'dan sonra Jobs. Jobs'lardan hemen şöyle gene ikincisini seçip ardından da Rockstar'ın görevlerine gelip şurada misyonlara geliyorsunuz ve bu Titan görevini şu şekilde açıp açtıktan sonra arkadaşınız görevde bekliyor. Ta ki siz kendinizi glitch'e sokana kadar. Bakın gördüğünüz gibi aynen bu şekilde arkadaşınız görevde bekliyor. Şimdi arkadaşımız aynen gösterdiğim gibi Titan görevini açıp bekliyorsa biz de kendimizi glitch'e sokacağız. Glitch'e de kendimizi nasıl sokuyoruz? Şöyle direktmen Arena War'ın içine giriyoruz. Arena War'ın içinden herhangi bir tane aracımızla dışarıya çıkacağız. Ondan sonra da kendimizi glitch'e sokacağız arkadaşlar. Arkadaşımız tabii ki dediğim gibi biz kendimizi glitch'e sokana kadar Titan görevinin içinde bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Biz şimdi buraya girdik. Herhangi bir aracımızı alıyoruz. Misal şunu alıyorum ben. Dışarıya çıkıyorum aracımla. Ardından da şöyle bir dönelim. Şurada bir detay geçeyim size. İlk önce bakın. Şöyle bir geleyim bakın. Buraya kadar aşağı yukarıya gaz tuşuna basıyorsunuz. Buradan sonra bıraktığınızda zaten araç kendiliğinden mavi noktaya doğru yuvarlanacaktır. Aracınız tam şu son konteynerin olduğu bölümlerde arkadaşınıza, yani şu anda bu lobimde bulunan arkadaşıma katıl yapıyorum ve bütün uyarıları onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu dediklerimi uygulamadan önce ilk önce bir arkadaşımıza katıl yapıyoruz ki katılacağımız zaman ilk uyarı hızlı bir şekilde gelsin. Aksi takdirde hemen gelmeyecektir. Onun için ben şimdi bir katıl yapıyorum burada arkadaşıma.
Bakın ilk uyarı geldi. Bunu bir yok yani geri tuşuyla çıkıyoruz ki hızlı bir şekilde gelsin. Şimdi burada az önce dediklerimi uyguluyorum. Aracımızla garajın kapısına doğru giderken katıl yapıyorum. Bakalım glitch'e girdik mi? Şimdi anlarız. Evet, zamanlamayı tutturamadık. Tekrar aynısını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda siyah beyaz oldu. Yani kendimizi glitch'e soktuk. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Siyah beyazı gördüysek Options'a basıyorum. Online. Ondan sonra Jobs. Jobs'lardan direktmen Rockstar'ın görevi diyoruz. Misyonlardan Titan görevini bu sefer biz başlatıyoruz. Ki bu siyah beyaz ekrandan kurtulmamız için. Ardından göreve girdiysek görevden normal bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Görevden çıktıktan sonra bakın sol aşağıda haritamız gözükmüyor. Eğer ki burada karakteriniz görünmez olup oyun takılı kalıyorsa tekrar Titan görevini açın ve aynısını göreve girdikten sonra çıkın. Eğer ki gene olmuyorsa arkadaşınız, şöyle göstereyim, aktivitelerden bakın burada golf görevi var. Bu golf görevini yalnız başına başlatıyor ve siz arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz ve bütün uyarıları onayladıktan sonra karakterinizin donuk yani halinden kendinizi yine çıkartabilirsiniz. Evet, şu anda buraya kadar her şey tamam. Şimdik artık ne kaldı arkadaşlar? Aracı alacağımız yere doğru gideceğiz. Oraya gideyim, oradan da size gerisini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda her zamanki gibi aracı alacağımız bölüme geldik. Bilmeyenler için şöyle hızlı bir şekilde göstereyim haritadan. Bakın gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz. Buradan da şimdilik yapmamız gerekenler M O C'nizi yani tırınızı çağır yapıyorsunuz. Touchpad'imize bastık. Ardından da tırımızı çağır yaptık. Bu arada tırınızı çağırdığınızda Kendinizi glitch'e sokmadan önce daha önceden ya ihtiyacınız olmayan bir arabayı sokmuş olun ya da buradan direktmen beleş eleci satın alabilirsiniz. Ama burada glitch'teyken tırın arkasına gir yaptığınızda glitch'iniz bozulabilir arkadaşlar. Onun için dediğim gibi aynı benim gibi yapmaya özenin. Şimdi bakın tırımız direktmen ara sokağa geldi burada gördüğünüz gibi. Şimdilik de arkadaşlar tırımızın arkasındaki beleş eleci veya ihtiyacınız olman, olmayan aracı çağır yapıyorsunuz. Onu da şöyle gene M O C'nin içindeki aracı çağır yapıyorum. Şöyle bakalım haritaya.
Flatwood Springs around.
Evet, aracımız geldi. Şimdi burada arkadaşımızla beraber direktmen aracımıza biniyoruz. Arkadaşınız da tabii ki burada şu anda size vermek istediği araç, uçak, artık her neyse onu getiriyor buraya bırakıyor arkadaşlar. Bakın burada aracımızı alacağımız araç geldi. Arkadaşınız vermek istediği aracı uçağa getirdiyse şimdi burada aracın içinde şöyle aşağı yön tuşuna basınca sağ aşağıda story karakterlerinin üstünden herhangi bir birinin üstünde bırakınca siyah ekran geliyor. Siyah ekranda beklemesi gerekiyor arkadaşınızın. Şimdi arkadaşımız burada siyah ekranda beklerken biz tırın arkasına doğru gidiyoruz. Burada tırın arkasına gir yapıyorum. Oyun otomatikmen arkadaşımızı arabadan indiriyor. Arkadaşımız hala siyah ekranda bu arada. Biz aracımızı şöyle uzak bir yere biraz park ediyoruz tırdan. Ve tekrar tırımızın arkasına doğru gidiyoruz. Ve üstte Alone'u seçiyorsunuz yalnız başına diye. Ardından da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi siyah ekranda takılı kalacaktır oyun. Şimdi burada da yapmamız gerekenler sizle aynı free aim'de olmayan bir arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz. Ben gideyim katılayım şimdik. Evet, katıldım. İlk uyarıyı bekliyorum. Bakalım benden farklı aim'de mi? Bakın ilk uyarı geldiyse iki kez PlayStation dört veya Xbox logosuna basıp tekrar o kişiye katıl yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir uyarı geldi. Yani sizde farklı uyarı target mode diye bir uyarı gelecek, ikinci uyarı. Eğer ki farklı uyarı geliyorsa her şey doğrudur. Eğer ki ilk uyarı geliyorsa tekrar başka birini bulmanız gerekiyor. Şimdi burada farklı uyarı geldiyse yuvarlığa basıyorum ve görünmez oluyorum arkadaşlar. Görünmez olduktan sonra da almak istediğiniz uçak, araç neyse artık Biniyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşımızın aracını, uçağını bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi direktmen dışarıya çıkıyorum. Arabayla da çıkabilirsiniz, yürüme de çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımın arabasını aldım ve dışarıya doğru çıkıyorum. Evet. Şimdi arkadaşımızın yanına doğru gidelim bakalım. Onun arabası da zaten duruyor. Aracı gitmiyor. Size sadece kopyası geliyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşımızın arabası ve bizdeki kopya. İkisi de aynı. Evet, yöntemimiz bu. Eğer herhangi bir sorunuz veya sorularınız olursa arkadaşlar yorumların altına yazabilirsiniz. Yöntemimiz gayet basit. Bilmeyenler aynen nasıl ben yaptıysam videoya bakaraktan uygularsanız siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Diyorum ve burada da yöntemimizi sonlandırıyoruz. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.